Sıfırlama atışı yapıyoruz. Acele etmeden.
Yani kağıt anlatıyor aslında. Şimdi sıfırlamaları yaptık.
Yani rakip olarak İbrahim abiyi görüyorum.
Hepsi rakip ama Yücel Hoca'yla Melih kardeşim rakiplerimdir.
En büyük rakip Yücel Hoca'yı görüyorum.
Sıfır iyi. Hiç oynamayı.
Fena değil, evet.
Bir tık yukarı alıp ayakta atabilirsin.
Çok ince bir ayarla tüfeği ayarına getirdim.
Bu atışta eleme yok. Zamanı kullanma. Düdükle beraber 1 dakika 5 mermi başlıyor arkadaşlar. Hazır. Zamanınızı planlayın ve düzgün kullanın. 18 saniyede attın. Bu ne demek? Zamanı kullanamıyorsun demek.
18 saniyede atmam diğerlerini etkileyeceğini düşündüm.
Yandaki adam hemen atıyor. Benim de etkiliyor psikolojimi. Ya ben sakin atmak istiyorum.
Ama zamanı kullan diyoruz. Sen sakin sakin at. Sen niye adamı uyuyorsun ki? Belki bugün gidersin Metin.
Bilmiyorum hocam artık.
12 haftaya gerek kalmaz.
Bana eğleneceğiz dediler. Herkes yani bilmiyorum yani. Eğleneceğiz şudur budur ama herkes...
Olaylar bence elenmeler başladığı zaman olacak. Her atıştan sonra silahlarınızı emniyete alıyorsunuz. Tamam mı? Bak bunları tolere ediyorum. Parkurda tolere etmem. Emniyet almayan gider arkadaşlar. Emniyete alın.
Merhaba, ben Metin Akpınar. 35 yaşındayım. Uludağ Üniversitesi İnşaat Bölümü mezunuyum. Asıl mesleğim dekorasyon ve tadilat iç mekan tasarımı üzerine. Çocukluğumdan bu yana atışa olan ilgim sayesinde son 5 yıldır aktif olarak tüfek kullanıcısıyım. Brezilyan Jiu-Jitsu sporuyla ilgilenmekteyim müsabık olarak. Onun dışında YouTube'da inceleme videoları çekiyorum. Tüm yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Eğlenmeye geldik. Herkese iyi seyirler.
Merhabalar, ben Melih Tezcan, 24 yaşındayım. Hobi olarak ateşli silahlarla ilgileniyorum. IDP, Airsoft, taktik atışlarla ilgili. Bugün buradayız. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Güzel bir gün bizi bekliyor.
Adım İbrahim Çınar. Yaklaşık 7 yıldır hobi olarak atış sporları ilgileniyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Ben Serkan. Yaklaşık 13 yıldır otomotivle uğraşıyorum. Mesleğim otomotiv. Aynı zamanda son 7 yıldır da atıcılıkla, hobi olarak atıcılık gerçekleştiriyorum. Lisanslı atıcıyım aynı zamanda. Yarışmacı arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Yağız Akay, 47 yaşındayım. 2018 yılından bu yana taktik atıcılık sporuyla ilgileniyorum. Burada çok kıymetli hocalarımız var, çok kıymetli arkadaşlarımız var. Burada yarışmaktan maksat tabii ki hem bir tatlı bir yarış, bir rekabet hem de yeni şeyler öğreneceğiz. Ve bu işe meraklı olan, hevesi olan genç arkadaşlarımıza, abilerimize inşallah buradan çok faydalı bilgiler geçireceğiz. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Merhabalar, ismim Yücel Gürbüz. 57 yaşındayım. Uzun yıllar atıcılıkla ilgilendim. Avcılık ve poligon işletmeciliği yaptım 20 yıl kadar. Atıcılığı avcılık olarak devam ediyorum. Zevkli ve güzel bir yarışma olacağını düşünüyorum. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Fırat Bakır. 2010'dan beri silah sektöründe taktik atıcılıkla uğraşıyorum. 2015'te Taktik Yaşam Derneği'nin kurduk. Başkan yardımcısıyım Taktik Yaşam Derneği'nin. Yurt dışında eğitimler gördüm silahla alakalı, taktik atışla alakalı pek çok ülkede. Arkadaşların hepsine başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben Abdülmecit Macak, 19 yaşındayım. Silah Sanayi Teknikerliği öğrencisiyim. Yaklaşık bir yıldır atıcılıkla uğraşıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Evet arkadaşlar, Derya Tactical Challenge'a hoş geldiniz. Sizi aramızda görmekten çok mutluyuz. Burada 12 hafta boyunca güzel parkurlarımız var. Hem eğleneceğiz, hem yarışacağız, hem öğreneceğiz. Birbirimize aktaracağımız bilgilerimiz olacak. Mutlu, güzel, full enerjili bir 12 hafta geçireceğiz. Tabii bu mutlu, güzel, enerjik 12 haftamız için daha mutlu ve enerjik geçmesi için bazı uymamız gereken kurallar var. Bizim için olmazsa olmazlarımız emniyet kurallarımız. Şundan emin olun, kesinlikle emniyet ihlalinde üzülerek arkadaşlarımız kim emniyet ihlali yaparsa aramızdan ayrılacak. Bu bizim kesin kuralımız. Söylediğimiz kuralları dışında hiçbir şey yapılmayacak arkadaşlar. Atış alanında tek yetkili benim. Ama bizim uyguladığımız bir kural var. Emniyetsiz gören herkes, kim olursa olsun, atıcılar ve atıcılar haricindeki ekipteki diğer şahıslar atışı durdurmaya yetkilidir arkadaşlar. Bu konuda anlaştık mı? Şimdi uygulamamız gereken şeyler var. En önemli, en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi tetik emniyeti.
Parmağımız asla ve asla düdük çalıp gelene kadar hazır komutunda beklerken atış yapmadığımız zaman korkuluğun içine, tetik korkuluğun içine girmiyor arkadaşlar. Hep nerede? Korkuluğun dışında ve yanında görünebilecek pozisyonda. Geri dönüşlerimiz olacak. Parkur esnasında geri dönmek zorunda olacağız. Burada da silahlarımız hep emniyette olması lazım. Bu kural da biraz önce bahsettiğim diskalifiye kurallarından bir tanesi. Eğer emniyete almadan başka bir engelin arkasına, bir sütlerin arkasına gittiniz veya sıçrama yaptınız veya geri döndünüz, emniyet iptalinden o arkadaşla ayrılıyoruz. Yapmamız gereken başka bir şeyden daha bahsedeyim. Bizde kural şu. Genel atıcılıkta kural, bizde demeyeyim aslında. Genel atıcılık kuralımız şu, biz kurma kolu kapalı olduğu zaman ben o silahın içinde bir fişek, mermi olup olmadığını anlayamam. Daima atış alanının gerisinde, kurma kolları geride ve atım yatağı görünür pozisyonda olacak arkadaşlar. Şimdi silahları biz size verdikten sonra silahları tanımanız için, onlarla biraz haşır neşir olmanız için, biraz onlara alışmasını, onun size alışması için size bir zaman tanıyacağız. Bu zamanda gösterdiğimiz alanın dışında asla ve asla işte silahla nişan almak, kuru tetik düşürmek, her şeyi çalışabilirsiniz yani. Şarjör değiştirmeye çalışabilirsiniz. Ama ben burada atışa birisini aldım, arkamda birisi şak şuk şuk gösterdiğimiz alanın dışında şarjör değiştirmeyecek arkadaşlar. Tamam mı? Ben çünkü o şarjörün boş veya dolu olduğunu bilemem. Ben değil, kimse bilemez bu alandaki. Tamam mı? Onun için bunlardan kaçınıyoruz kesinlikle. Ve size söylediğimiz hedefe odaklanın. Tamam mı? Söylediğimiz sayıdan, söylediğimiz hedefin dışında hedef ve atış yapmayın. Evet, en önemli olanlardan bir tanesi de sağlık. Sağlıklı bir şekilde buradan gitmemiz lazım. 12 haftaya geçirmemiz lazım. Ve ambulansımız burada. Böyle bir şey istemiyoruz. Olursa da ambulansımız müdahale edecek. Dediğim gibi kurallara uyduktan sonra zaten ambulansa da gerek kalacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi 12 hafta burada canavar gibi böyle tempolu, güzel, hep beraber bir 12 hafta geçireceğiz. Evet.
Sıfırlama atışı yapıyoruz. Acele etmeden emniyetten kurtar, atış serbest. Arkadaşlar nişan noktanızı değiştirmeyin vuruşlarınıza göre. Yoksa sıfırlama yapamayız.
Yani kağıt anlatıyor aslında. Şimdi sıfırlamaları yaptık.
Yani rakip olarak İbrahim abiyi görüyorum.
Hepsi rakip ama Yücel Hoca'yla Melih kardeşim rakiplerimdir.
En büyük rakip Yücel Hoca'yı görüyorum.
Çok ince bir ayarla tüfeği ayarına getirdim.
Şimdi bir de kıyafet konusu var. Olmaz, kıyafet konusunda olmazsa olmazımız ne? Gözlüklerimiz kesinlikle gözümüzde olacak arkadaşlar. Bir kişi kalkabilir mi ayağa? Örnek bir şekilde göstereyim. Evet. Gözlüğümüz, kulaklığımız, ponçlarımız burada. Kıyafetimiz bu şekilde. Dediğim gibi kimse kulaksızsız, gözlüksüz atış alanına girmeyecek arkadaşlar. Bana bir sorusu olan var mı? Soru sormak isteyen yok. Her şey anlaşıldı. Bir şey daha söyleyeyim unutmadan. Düdük. Parkurda düdükle başlayacağız. Acil bir şey olduğu zaman, atışın kesilmesi zaman da uzun kesik bir düdük. Bu düdüğü duyduğumuz zaman demek ki bir şey var yani, bir yerde duracağız. Unuttuğumuz sormadınız, ben tekrar devam edeyim size. Arıza durumunda arkadaşlar. Ben genelde bazı parkurlarda hep arkanızda olacağım, yanınızda olacağım. Ama arıza durumunda ne yapıyoruz? Müdahale etmiyoruz. Ellerimizi kaldırıp bekliyoruz, tamam mı? Tekrar soruyorum. Bana sorusu olan var mı?
Silahın arızasının dışında patlamayan fişeği tekrar tutukluluk gidermek için elimizi kaldırıyor muyuz yoksa kendimiz mi?
Evet, evet. Yine her seferinde elini kaldırıyorsun. Oraya müdahale ediyorsun ki o çok başka bir yerlere gidebilir. Patlamıyorsa kesiyoruz.
Tamam.
Tekrar gireriz parkura gerekiyorsa.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Bana sorusu olan yoksa, başka sorusu olan yoksa, evet, tüfeklerimiz alana gelebilir. Evet.
Beni takip edin, silahlarımızı alalım. Evet, bakalım bakalım ne çıkıyor. Yakında. Var mı talip? Ha? Evet. Şunu da vereyim sana. Çantada şarjörlerin de var. Çantayı da al. Renk şeyi var mı? Şarjörleriniz var bak burada. Aa, sevdiğim renk. Tüfeğini alan masaya gidebilir arkadaşlar. Tüfeğini alan masaya gitsin. Bundan sonra bu hep sizle beraber. Evet, çantayı da al. Bana da sürpriz oluyor. Bakıyorum. Evet. Sevdim rengi. <laughs> Değiştireyim istiyorsan. Ha bak. Bakalım bundan ne çıkıyor. Oo. Hocam bu çok iddialı geldi.
Bayraklı.
10 numara geldi be. Evet. Güzel renk. Atıyorum. Başka kırmızı yok mu ya?
Haki çıkarsa sevinirim.
Haki.
Olur. Ona da okey.
Siyah.
Severiz.
Orijinal renk ya. En güzel renk. <laughs> Evet, yeşil bir şeyle kaybetti. Evet. Evet, herkes mutlu mu silahından? Bundan sonra dediğim gibi bu silahlar sizle beraber, herkes kendi silahından sorumlu. Tamam mı? Temizliğinden, bakımından, her şeyinden sorumlusunuz.
Derya Tactical Challenge devam edecek.